İyi geceler sevgili seyirciler. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu gece müthiş Sultanahmet görüntüleriyle sizlere merhaba dedik. Şu anda kendi stüdyomuzda değiliz. Neredeyiz? Sultanahmet'te bulunan Türk ve İslam Eserleri Müzesi'ndeyiz. Burası benim en sevdiğim müzelerden bir tanesi ve bir süredir 19 Mart tarihinden beri müthiş bir sergiye de ev sahipliği yapıyor. Artık bu serginin son bir haftası, hala kaçırmış değilsiniz. Hemen söyleyeyim, burada Surre Alayları İstanbul'dan Haremeyn'e Kutsal Yolculuk sergisi var ve çok özel hatıralar var. Gelememiş olanlara, ama hala gelebilirsiniz dediğim gibi, gelememiş olanlara hemen bir gösterelim istedik. Buranın hikayesini de anlatalım istedik. Ama öncelikle şunu söyleyeceğim. Bu gecenin etiketi pek güzel. Benim çok hoşuma gitti. Nasip olursa diye, çünkü hepimizin aklından kim bilir neler neler geçiyor. O yüzden aklınızdan, gönlünüzden geçenleri nasip olursa etiketiyle bizlere yazın. Sizlere özel hediyemiz olacak. Aynı zamanda bu geceki konuğumu da böylelikle bu kitap eşliğinde de tanıtmış olacağım. Sizlerin çok sevdiği, saydığı hem akademisyen, İl Kültür Müdürümüz Coşkun Yılmaz hocamız. Bu da benim onun çok sevdiğim kitabı İstanbullu Sahabeler. Tek tek o sahabelerin nerede yattığı ve hikayelerinin anlatıldığı bu kitaptan sizlere bol bol hediye etmek istiyorum. Artık Ramazan'ın bereketi hocamıza rica edeceğiz. Umut ediyorum ki seçecek o tweetlerden, ama hocayı da takip etmenizi istiyorum, Coşkun Yılmaz'ı. Ve şimdi hocamızın yanına gidiyorum. Sevgili hocam, çok teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar.
Biz teşekkür ederiz efendim. Hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar.
Hoş bulduk. Biz tabii sergideki, envanterdeki göstereceğiz güzel hatıraları, eserleri ama bir müjde geldi.
Dün gece.
Evet. Ve işte o müthiş Kur'an-ı Kerim artık bu müzede emanet. Anlatabilir misiniz hem bunun hikayesini hem de gösterelim.
Tabii Kadir Gecesi hediyesi olarak gecenin de ruhuna çok uygun bir şekilde bakanlığımızın büyük mücadelelerle geri kazandığı bir Kur'an-ı Kerim. Kültür Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy sosyal medya hesaplarından bunun müjdesini verdi. Önce şunu söylemek isterim. Türkiye son yıllarda yurt dışına kaçırılan eserlerin geri kazanılması konusunda büyük bir mücadele veriyor. 2018-2024 yılları arasında 7187, son 20 yılda da 12.135 eser Türkiye'ye kazandırıldı. Bu sene 17 eserle devam ediyoruz. Bu Kur'an-ı Kerim Türkiye'nin bu vadede vermiş olduğu mücadelenin en son, en güzel örneklerinden birisi. Şeyh Hamdullah bizim hat tarihimizin en büyük piridir, ekolüdür. Çok büyük bir üstattır. Onun oğlu Mustafa Dede Efendi'nin hattı olan bu Kur'an-ı Kerim Sultan II. Abdülhamid'in de koleksiyonunda yer alıyordu. Fakat bir şekilde gasp edilmiş ve yurt dışına çıkarılmış. Dünyaca ünlü bir Müzayede evinde satışa sunulurken bakanlığımızın buraları çok yakından takip ediyor. Takibi sonucu eser tespit edildi. Müzayede eviyle görüşüldü. Dışişleri Bakanlığı, çeşitli kurumlar devreye girdi ve bakanlığımızın uzun bir mücadelesi sonucu ki bunlar çok kolay hadise değil. Hadi bu eser bizim verin.
Yok.
Yok öyle.
Yani 2017'den beri takip ettiklerini biliyoruz tabii.
Beri süren bir mücadele var. Yani bu ülkemizin ve bakanlığımızın da bu konuda ne kadar ısrarlı olduğunun da göstergesi.
Hı hı.
Hakikaten çok uzun bir mücadele sonucu bu Kur'an-ı Kerim buraya getirildi ve yuvasına döndü ve Kadir Gecesi hatırası olarak ziyarete açıldı.
Geldi, yuvasına döndü. Ne mutlu.
Ramazan ayı Kur'an ayı zaten.
Tabii.
Sırf bu eseri görmeye gelse bile ziyaretçilerimiz, insanımız bu müzeye değer. Tabii kendisine has...
Daha neler neler var ama göstereceğiz.
Tabii
Bu arada nasip olursa etiketini kullanıyoruz dedik ama şimdi kitaptan isteyenlere...
Düşsem Kabe yollarına diye de bir ilahisi vardır. Onu çok da güzeldir hakikaten.
Ha, güzel. Güzel. Bu kitaptan hediye etmek için öncelikle şu soruyu yöneltmiş olalım sevgili seyircilerimize. Kutsal topraklara gönderilen hediyeler hangi hayvana yüklenirdi diye soralım. İlk sorumuz bu olsun. Ondan sonra da devamı da inşallah gelsin. Tamam, bunun müjdesini verdik. Böyle resmen casusluk filmi gibi. Yani müzayedeye konuluyor, fark ediliyor. Bizimkiler hemen başvuruyor, müdahale ediliyor.
Hemen müdahale ediliyor. Satılmadan yakalamak da önemli. Bir dedektiflik mücadelesi aslında.
Buyurun hocam. Evet. Şimdi Surre alayları. Ya bugün kutsal topraklara gitmek isteyen 3,5 saatte uçacak, gidecek ama o zamanlar ne kadar zorluydu.
Onu söyleyelim ama buradayken iki Kur'an-ı Kerim'den daha bahsedelim mi Pelin Hanım?
Tamam, olur. Hızlıca edelim tabii ki.
Bu baştaki İlhanlı dönemine ait ilk Türkçe mealli satır altı tercümeli Kur'an-ı Kerim.
Hı hı.
Bu son derece önemli. İlhanlı döneminin bir eseri, 13. yüzyılın eseri. Müzemizin en önemli eserlerinden birisidir.
Şimdi ilk Türkçe yakından gördüğümüzde altında değil mi meali?
Unik bir nüsha. Tabii kırmızı yazılar, her satır altı tercüme ediyoruz buna. Her ifadenin Türkçe'ye çevirisi anlamına geliyor.
Ve o kadar sağlam ki yani bahsettiğimiz seneler 14. yüzyıl.
Tabii 13. yüzyıl hatta.
İşte evet burada evet detayları anlatıyor.
Evet. Ha 1300. Son derece önemli, yani önemli bir eser. Bu da önemli. Surre'yle de bunun alakası olduğu için hatırlatmak istedim.
Hı hı.
Burada arkadaşlar daha yakından da görebilirler. Satır altı tercümesi mesela Bismillahirrahmanirrahim diye her kelimenin altını o dönemin Türkçesi. Bu Mısır Memlük Sarayı'nda hazırlanan bir Kur'an-ı Kerim. 15. yüzyılda orada bir Türk Beyi tarafından ve özel ilgiyle hazırlanmış. Son derece önemli. Yavuz Sultan Selim Mısır'ı alınca, bakın ifadeyi altını çiziyor. Mısır'ı fethedince demiyoruz biz. Mısır'ı alınca diyoruz. Çünkü fetih Müslüman olmayan ülkelerin alınmasıdır. Mısır'daki Memlük Devleti Müslüman Türk devletidir. Asıl adı Et-Devlet Türki'dir. Biz bu isimlendirmeleri yanlış yapıyoruz. Çünkü oryantalistler isimlendiriyor bizi. Tarihimizi yeniden yazmamız lazım.
Peki.
Dolayısıyla getirdiği bir hediye.
Yani ta Mısır'a gittiğinde ve o topraklara hakim olduğunda, o toprakların hizmetkarı olduğunda gibi mi ifade edelim?
Tabii Hadimül Haremeyn olduğunda.
Ha, tamam. Ve işte böyle güzel de bir hatırayla dönüyor. Şimdi.